Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bedirhan. Bugün sizinle Minecraft P'de başka dediğin dışında şey çekeceğim. Parkur mapleri çekeceğim. Sonra ilk önce ha yine bu. İlk önce şey girelim. Parkur map'ine. Arkadaşlar ben bunu daha yeni yüklüyorum. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama inşallah güzeldir. Play diyelim. Bence güzel gibi. Oha. Yiyeceğim. Güzel ya değil mi? Rahat diyelim. Gidelim. Gelelim gidelim. Arkadaşlar benim sürümüm sıfır on dört nokta sıfır. Siz de bunu açıklama kısmında hem bunu veririm ben Minecraft'ta on dört nokta sıfıra. Çünkü ben çekmemiştim videosunu nasıl yükleyeceğimizi. Ben bunu size veririm nasıl yükleyeceğimizi. Sitesini yani. Sonra oldu. Lan kaldı da burada. Ana. Gel o. Bir insan bu kadar şey olur mu? Neredeydi bu şimdi? Ha buradaymış. Beni sinir etti bu şimdi. Of. Neyse başka çaresi yok. Çıkacağız oraya kadar. Hop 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 hop. Mecbur oraya kıracağız. Daha nasıl gideceğiz? Düş, çok düştüğümüzde şey oldu ya. Yok. Buraya kıralım o zaman. Şöyle yapma. Kıralım, kıralım, kıralım. Kıralım. Hadi gir. Gir lan gir. Bu ne? Arkadaşım güzel bir tane map versenize. Böyle bir map mi olur ya? Ulan boş boşuna elledim. Ha. Koyamadı koyamayayım ha. Ha. Ha.
Nereye gittiğimiz ana. Hiçbir şey yok chest'te. Boş boşuna koymuştuk. You were Allah bir şey yok. Gidelim. Parkura bak be. Evet, ben bunu oynamıştım lan. Hop. Bunu koymak istiyorum. <laughs> Allah be. Ama arkadaşlar sizin için hile yapmayacağım. Boş boşuna hile yapmayacağım. Hile yapmayacağım ya. Hadi. Bismillah. Hoppa. Nereye yapmadım? Ya bu parkur. Allah. Bu son bloğu koymak istiyorum. Ya buraya kadar zıplayabiliyor muyum? Zıplayabiliyorum ama ben buradan devam edeceğim. Hop. Ha bunu kıralım. Bunu kıralım. Hop. Neyse bu dursun ya. Hop. Cereni bomba. Allah. Geçemezsem çok sinir olacağım. Erkene geçemezsem bu serverda aynı olacağım. Ha burayı geçemiyorum ya. Ana. Çok sinir oldum. Diğer parkuru hilesiz geçeceğim. Vallahi. Onu da geçemedim. Yuh. Geç, geç. Allah geçsene be. Geçsene geç. La geç. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Hop, hop, geçtim. Hop. Hoppa. Burası da biraz zor. Kafa çarptı. Kafam çarptı. Ben bunu oynadığımda bir kafam çarptı, gene yere düştü. Buraya kırsam diyeceğim. Neyse kıralım. Veya kırmayalım. Ah girdim zaten. Ne? Ya benim parkur olmasın bu.
Haydi parkur. Böyle gitsek. Böyle olmadı. Böyle gidersek böyle gitsek böyle gitsek. Lan kafam karıştı. Böyle gitsek böyle gitsek böyle gitsek. Bunu bir koyalım buraya. Kestik mi? Buraya geldik ya. Başladığımız yere geldik. Olmaz. Buradan gitsek, buradan gitsek, buraya geldik. Buraya zaten geldik. Buradan gitsek, buradan gitsek. Ne? Allah. Onu satayım. Bu ne lan? Arkadaşlar özür dilerim de. Bu bitmeyecek gibi. Önüme çıktığında korktum mu? Allah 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 Allah. Böyle gitsek, böyle gitsek. From love. Ne la? From love yazmış. Bu bir şey yazıyor ya. Anlamadım ki. Ah geldik. Allah Allah. Hayır yine geldim. Allah. Test üç olsun hadi. Huy. Ha. Ne tu? Bir ses geliyor ama ne sesi onu bilmiyorum ki. Ya what diamonds you need blocks. İngilizceyi bilsem. Zero crime geliyor mu? Bunu tövbe tövbe. Böyle karanlık yerler beni biraz korkutuyor arkadaşlar. Özür dilerim. Ama Are you Egan? E, bitti galiba. Bu arada sekiz dakika olmuş. dokuz dakika oluyor arkadaşlar.
Bir ses geliyor da ne sesi geliyor onu anlamadım ben. Bak yukarıda bir ev var galiba. Demiştim. Evet arkadaşlar, parkuru bitirdik. Çok güzel olmuştu. Bunu yapan arkadaşımıza teşekkür ederim. İz-, yani izlersen bize. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir video çekmemi isterseniz onu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde şey çekmeyi düşünüyorum. Belki de çekemeyebilirim çünkü okullar başladı. Şimdi sınavlar da başlayacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.